Arızası bunlar hep. Bir başka mesele kardeşler şu mesaj hastalığıdır. Cuma sabahı, kandil akşamı, bayram gecesi mesaj. Gümbür gümbür mesajlar. Şimdi mesaj ne demek? Bir şey iletmek demek. Ben senin hocanım. Bana telefon ediyorsun. Mesela kendimden örnek vereyim. Ben sana telefon ediyorum. Sen bana ediyorsun. Bir kardeşliğimiz var. Sen benim talebemsin, ben senin hocanım. Ben senin amcanım, sen benim yeğenimsin. Bir insan selam verirken bile hoca selamun aleyküm diyor musun? Yok. Selamun aleyküm hocam diyorsun. Gönderdiğim mesajı okuyorum. Güleyim mi, ağlayayım mı, telefonumu kırayım? Kandil akşam mesaj göndermişsin. Ey bataklıklarda sürünen yengeç, kalkman için sana Allah'ın süründü verdiği bu fırsatı değerlendir. Bu gece kalk, yoksa bu karanlıklar seni gömecek. Kandiliniz mübarek olsun. Niye? Arkadaşlar ben uzaydan masal mı anlatıyorum? Uzaydan masal mı anlatıyorum? Allah'ın bugün sana sunduğu fırsatı değerlendir. Yoksa bu cuma senin mezarın olur. Ya niye tehdit ediyorsun beni? Ne biliyorsun cuma kılmadığımı? Ne biliyorsun ben cuma kılmıyorum? Hem hocam diye başlıyorsun lafa, kendi ne yazdığını bilmiyor ki. Biri ona göndermiş bir aşk kitabından bir masal. Leyla'nın Mecnun'a yazdığı bir şiirden almış. Bir Avrupalı'nın birisinden almış. Onu mesaj yapmış. Gönderiyor. Ya sen bunu babana gönderiyorsun, anana gönderiyorsun. Ne bir de uyardın mı? Ben herkese toptan gönderdim. Ulan ben senin hocan olarak, baban olarak toptan bir adam mıyım? Nasıl toptan gönderirsin sen ya? Telefonda 100 kişi var, yüzüne toptan gönderdim. Sıradan komünizm gibi herkes aynı ayakkabı. İşte münafık telefon, edepsiz telefon, edep bilmiyor. Kardeşler, mesajlarımız, konuşmalarımız bizi gösteriyor. Bir yerde yani hatta ve hatta Kabe'de, Medine'de görüyorsunuz, herkes tavaf ediyor, herkes ziyaret yapıyor, kaldırmış kimlik kartı gibi böyle bir şeyler elinde kayıt yapıyorlar. Telefonuna hatıra kayıt yapacak. Bu asıl aşkın, heyecanın o cihaza kaydığını, kalbin bir şey kaydetmediğini gösteriyor.
Kabe'de tavaf ediyorsun, kalbin o manzarayı kaydetsin, 100 sene sonra bile döne dur sen Kabe'nin etrafında artık. Yok, o orada kaydedecek, dönünce bakacak ona. İşte benim telefonumda bak Kabe'den görüntü var. Hiç bulunmaz bir şey ya, başka yerde yok ya, bunun telefonunda var. Bunlar asıl kaliteyi kaybetmek üzere olduğumuzu, kibrit kutusu kadar bir cihazın bizi sömürdüğünü gösteriyor kardeşler. Bu Avrupa'da böyle olabilir. İman etmeyenlerin arasında böyle olabilir. Mümin terbiyesini Resulullah'tan aleyhissalatü vesselam almış insandır. Resulullah'ın terbiyesiyle yaşayan insan olmak zorundayız biz. Telefonlarımızda bu terbiye görülecek. İletişim cihazlarımızda görülecek. Bir başka mesele kardeşler, biz cep telefonu terbiyesinden konuşuyoruz. Kimsenin mesajına bakmamız caiz değildir bileceğiz. Al şu mesajımı oku derse bir insan, birisinin mesajına, telefonuna bakılabilir. Mesaj nihayetinde insanın hanımından gelebilecek, kızından gelebilecek, nişanlısından gelebilecek bir şeydir. Telefona bakılmaz, kimsenin mektubuna da bakılmaz. Başkasına ait bir şey karıştırılmaz. Mahremdir. Orta yerde duran şeylere bakılabilir. Bunu da bu şekilde bileceğiz. Bir son mesele, bu telefonları müminleştirme veya münafık bırakma hastalığında. Kardeşler, Müslümanın adi bir telefon, 1000 liralığı varken 20 liralık telefon kullanması gerekmez. Konuşurken kapanıyor. Ahmet'e gönderiyorsun, Mehmet'e gidiyor mesaj. Böyle bir telefonu kullanmamak lazım. Dikkat ediniz, Müslümana altın yüzük de haramdır, demir yüzük de haramdır. Demir böyle veyahut da profilden bir yüzük, o da haram. Yasak. Yani altın gibi haram değil ama yasak. Niye? Müslüman prestijli insandır. Parmağında pas izi var. Demirden yüzük yapmış. O Müslüman iyi Müslüman değil. Fakir olur Müslüman ama kullanmaz yüzük o zaman. Gümüş yüzük sünnettir. Kullanacaksan eğer. Yüzük kullanmak şart bir sünnet değil ama kullanacaksan gümüş kullan. Uç israf da haram, alt sefalet de yasak. Cep telefonunu da buna kıyas edebiliriz. Müslümanın yeni çıktı diye her telefonu alması şart değil ama köyüne gidip gelirken sıkıntı doğurmayacak, daha iyi çeken, ekranı daha iyi olan bir telefon kullanması da hakkıdır Müslümanın. Allah telefonlarımızdan da bizi görmek istiyor. Telefonumuzdan, oturma odalarımızdan, namazımızdan, orucumuzdan, her şeyimizden görmek istiyor. Çünkü din her yerin dini, mümin her yerin müminidir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.